Arkadaşlar ilk soruda fx fonksiyonu verilmiş. Bizden bu fonksiyonun grafiği isteniyor. Şimdi çözüm için ilk önce şu hamleyi yapalım bak. Burada beş bölü iki ifadesi verilmiş. Gel sen şunu iki bölü beş üstüne hemen işaretini değiştir. X eksi bir eksi bir şeklinde yaz. Daha sonrasında bakın fx eşittir a üzeri x şeklinde olan fonksiyonlara biz üstel fonksiyon diyorduk. Bu a değeri sıfır ile bir arasında olduğu için iki bölü beş ifadesi diyeceğiz ki azalan fonksiyondur. Hemen artanları ele. B gitti, D gitti. Daha sonrasında bu fonksiyonda ben x yerine eğer sıfır verirsem y'yi kestiği noktayı bulacağım. X yerine sıfır ver. Buradan beş bölü iki üzeri bak. X eşittir sıfır için fx buradan beş bölü ikinin birinci kuvveti eksi bir gelir. Daha sonrasında f sıfır buradan üç bölü iki olarak gelecek. Y'yi üç bölü iki noktasında kesecek. C gitti. Burada da y'yi kestiği nokta beş bölü iki. A gitti. Cevabımız E şıkkıdır. Gel ikinci soruya. Bu sorumuzda ise fx fonksiyonu tekrardan grafiği verilmiş. Soru bizden a artı b artı c toplam değerini istiyor. Çözüm için birinci hamlemiz buradaki yatay asimptot değerini kullanmak. Diyor ki şöyle bir ifademiz var bak fonksiyonda. Şöyle oku. üçün bir kuvvetini alacağım. Burası her zaman bir kere sıfırdan büyük değil midir? Büyüktür sıfır, doğru mu? üçün kuvveti. Şuradaki artı c değeri demek fonksiyonu c birim işte yukarı veya aşağı ötelemiş demek. Buradaki c değerimiz ikidir. Hiçbir zaman iki değerini kesmeyecek. Fx'i düzenleyelim. Fx buradan üç üzeri ax, ax artı b, a artı iki olarak bulunur. Daha sonrasında ikinci hamlen. X yerine sıfır yaz, y'yi kestiği noktayı bul. Buradan f sıfır, x yerine sıfır yazdığımda f sıfır, üç üzeri b artı iki gelir. Buradan yedi bölü üç. üç üzeri b ifadesi iki attım karşıya, bir bölü üç geldi. B değerimiz buradan eksi bir. İfadeyi tekrardan düzenle. Fx eşittir üç üzeri ax eksi bir artı iki olarak gelir. En son bire beş noktasını kullanalım. f bir buradan üç üzeri a eksi bir artı iki beş gelecek. üç üzeri a eksi bir buradan üç. A değerimiz buradan hani üstler eşit olacağından dolayı a değerimiz de buradan iki olarak gelir. A değerimiz iki, B değerimiz eksi bir, C değerimiz iki, toplam değerimiz üç olarak gelir.